sekiz yüz on beşteki buradaki savaşta Napolyon'un kaybettiği savaşta e, yıllar sonra bulunan askerin kemikleri işte. Hepimizin eninde sonunda olacağı bu. O yüzden ben her zaman ne diyorum? Lütfen, lütfen yaşantınızın, hayatınızın kıymetini bilin. Kendinize değer verin. Yeni bir yıl geliyor. Bütün dertlerinizi, tasalarınızı, içinizdeki öfkeleri geride bırakın. Ve bazı şeyleri sıfırlayın. Hayatınıza başka insanları sorunlarını dert ederek değil, kendinize motive edecek güzel şeyler bularak devam edin. İçinizdeki öfkeyle barışın, geçmişle barışın, kinle barışın. Kindarlığı bırakın, küskünlüğü bırakın, hayatınıza yeni şeyler katın. Lütfen. Çünkü en güzel değer sizin kendinize verdiğiniz değerdir. Yoksa gideceğimiz yer, olacağımız şey, vücudumuz bu halde. Belki ruhen iyi ya da kötü insanlar olarak gideceğimiz yerler farklı ama kendinize vereceğiniz değerle hayatınızın anlamını siz oluşturacaksınız. iki bin yirmi iki bin yirmi iki için sizlere sağlık ve huzur diliyorum. Ve önümüzdeki dönemi çok iyi geçirin. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Belçika'dan size kucak dolusu sevgiler.